Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size otobüs göstereceğim. Böyle otobüs arkadaşlar ve amatörle şöyle kapısı alttan açılıyor arkadaşlar. Bakın orada bir tane tuş var, şey var. Ne gidiyorsunuz böyle arkadaşlar. Minibüs arkadaşlar böyle. Şu bu kapısı açılabiliyor. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar burası açılabiliyor. Aldım, size çekmek istedim. Şöyle amatörünü göstereyim. Böyle. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.